Merhabalar sevgili Startkey ailesi. Bugün sizlerle Instagram'ın yepyeni özelliğinden konuşacağız. Aslında çok basit gibi gözüken bu özellik sayesinde artık hikayelerde bağlantı paylaşabiliyor olacağız. Sektörümüz için kıymetli hale geleceğini düşündüğümüz bu özelliği nasıl kullanacağımızı hemen anlatayım. Öncelikle Instagram'a tıklıyorum. Hesabım açıldı. Burada sol üstteki hikaye kısmına geliyorum. Burada artıya tıkladığım zaman neyi koymak istiyorsanız galerinizden şöyle seçebiliyorsunuz. Örneğin dijital kartvizitimi kullanmak istedim. Tıkladım. Geldi. Burada eklemek istediğim şey bir bağlantı. Gördüğünüz gibi yukarıda metin ekleme, şekil ekleme gibi özellikler var. Orada gülücük olan kısma tıklıyorum. Biraz aşağı indirdiğim zaman mavi bir bağlantı yazısı çıkıyor. Ona tıklıyorum. Burada benden U R L istiyor. Bunun için de öncelikle o siteye gidip bağlantıyı kopyalamam ve buraya yapıştırmam gerekiyor. Buradan çıkış yapıyorum ve internete kopyalamak istediğim şey için giriş yapıyorum. Örneğin Startkey'i seçelim. Bizim kendi web sitemizden danışmanlarımız kısmına tıklayıp kendi sayfamı alacağım. Cansu yazıp kendimi buluyorum. Tıkladığım zaman burada bildiğiniz üzere özgeçmişiniz ve iletişim bilgileriniz yer alıyor. Ayrıca müşterilerinizden gelen yorumlar da burada yer alıyor biliyorsunuz. Biyografiniz aynı şekilde ve portföyleriniz gözüküyor. Hemen burayı U R L'yi kopyalıyorum. Kopyala. Instagram'a geldiğimde de U R L kısmına yapıştır diyorum ve bittiye tıklıyorum. Şu an gördüğünüz gibi bağlantı görselin üstüne geldi. İstediğim yere, istediğim boyutta çekebiliyorum bunu. Küçültebilirim, büyütebilirim. Buraya koyabilirim, buraya koyabilirim. Sizin tercihiniz. Şöyle ortaladım mesela. Bu çok yeni bir özellik olduğu için insanlar bunun tıklanacak bir şey olduğunu anlamayabilirler. O yüzden isterseniz bu linki tıklayabilirsiniz ya da ok işaretleri koyarak tıklanması gerektiğini gösterebilirsiniz. Burada da mesela bizler de ok koyalım.
Örneğin şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra alıcı kısmına tıklıyoruz. Ve hikaye Facebook'la bağlantılıysa hesabınız, yine Facebook'u seçebilirsiniz. Paylaş'a tıklıyoruz. Farklı bir örnek olması için portföy üzerinden gidelim bu sefer. Herhangi bir portföyümü seçiyorum. Yine Startkey üzerinden yapacağım. Tıkladım. Burada portföyüme dair bir ekran görüntüsü alıyorum. Mesela bunun ekran görüntüsünü aldım ve bağlantısını kopyalıyorum. Yine aynı şekilde kopyaladım. Instagram'a geldim. Yine hikaye ekleme bölümüne tıkladım. En son ekran görüntüsünü aldığım görüntüyü tıklıyorum ve buradan yine gülücüye tıklayarak bağlantı yapıştır diyorum ve bittiye basıyorum. Bu sefer de portföyümle ilgili bir görsel koymuş ve onun bağlantısını vermiş oldum. Yani aslında müşterinize direkt ulaşmak için oldukça kolay bir yöntem oldu. Yine burada istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu sefer de buna bir ok koyalım. Şöyle bir daha farklı bir ok seçiyorum örneğin. Kendime göre değiştirebilirim. Bunu tamam deyip alıcı diyorum ve yine paylaşa tıklıyorum. Bu da bir seçenek olabilir. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir kullanımı var. Sektör için kıymetli olduğunu düşünüyoruz bu özelliğin. Sadece portföylerinizle ilgili değil, YouTube videolarınızı, Visit My Bio'nuzu ya da diğer kullandığınız sitelerden de bağlantılar paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.